Değerli yol arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Diyarbakır İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu iftar programına hoş geldiniz diyorum. Bugün Diyarbakır'da kurduğumuz bu sofra dayanışmanın sofrasıdır. Eşitliğin sofrasıdır. Ekmeğimizi bölüştüğümüz bu sofra barışın sofrasıdır. Adaletin sofrasıdır. Bugün hakkın ve hakikatin sofrasını tarihi acılara tanıklık eden Dağ Kapı Meydanı'nda kurduk. Bu iftar sofrasından, bu meydandan bütün Diyarbakır'ı muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli misafirler, gönül isterdi ki bu Ramazan'a güler yüzlerle girebilseydik. Gönül isterdi ki bu Ramazan'ı bolluk ile karşılayabilseydik. Gönül isterdi ki işçimiz, çiftçimiz, esnafımız, emeklimiz mutlu olsun. Gönül isterdi ki kadınlar huzurlu olsun. Gönül isterdi ki gençler mutlu olsun. Sıkıntılar büyük. Hepsinin farkındayız. Bir yandan ülkemizin haline üzülüyoruz. Öte yandan da hemen yanı başımızdaki coğrafyaya bakıyor ve şükrediyoruz. Çok çalışmak zorundayız. Ama emrolunduğu gibi dosdoğru çalışmak zorundayız. Bu büyük ülke, bu güzel ülke her türlü zorluğu aşabilecek güçtedir. Yeter ki iyi yönetilsin. Yeter ki istişareyle yönetilsin. Yeter ki gerçek demokrasiyle yönetilsin. Yeter ki ülkemizle ilgili isabetli, doğru kararlar alınsın. Değerli arkadaşlarım, içinde bulunduğumuz bu Ramazan ayı bereket ayıdır. Ramazan ayı aynı zamanda bir muhasebe ayıdır. Ramazan ayında şöyle bir geçmişin muhasebesini yaparız. Neler yaptık? Neleri başardık? Neleri yapamadık? Nerelerde hata yaptık diye bir bakarız. Hatırlayın. Çok yakın bir geçmişte silahların sustuğu, insanların büyük umutlarla barışa inandığı, barışı beklediği günler yaşadık.
Bu meydanlar sadece acılara değil, umuda, huzura da tanıklık etti. Hatasıyla, sevabıyla belirli süreçler yaşandı. Biz zamanında iyi niyetle yapılan bazı girişimlerin topyekün karalanmasına karşıyız. Bugün geriye dönüp baktığımızda yanlışlar yapıldığını da görüyoruz. Biz bütün bu tecrübelerden, bütün bu yaşanmışlıklardan ders alan bir anlayışla yarınlara daha geniş bir vizyonla bakmanın gerekli olduğuna da inanıyoruz. Daha önce söyledim, yine söylüyorum. Hakkın, hukukun, özgürlüklerin pazarlığı olmaz. Hak olduğu gibi tanınır. Ancak çatışmanın da sonsuza dek sürmesi kabul edilemez. Bunun sona ermesi için ne yapılması gerektiğini de gayet iyi biliyoruz. Geçmişimizden, yaşadıklarımızdan ders alacağız. Gerçek bir demokratik düzeni hep beraber kuracağız. Özgür, zengin ve güçlü bir Türkiye'yi hep beraber inşa edeceğiz. Arkadaşlarım, biz kuru kardeşlik sloganları atmıyoruz. Biz eşitlik diyoruz. Eşit vatandaşlığın altını kalın kalemle çiziyoruz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de eğer eşit vatandaşlık olsaydı herkesin iradesine eşit derecede saygı duyulurdu. Eşit vatandaşlık olsaydı demokrasimizin üstüne kayyumların gölgesi düşmezdi. Eşit vatandaşlık olsaydı şehirlerimizde seçmen iradesi gasp edilmezdi. Eşit vatandaşlık olsaydı bu topraklarda konuşulan hiçbir dil yok sayılmazdı. Hiçbir dile bilinmeyen dil muamelesi yapılmazdı. İşte arkadaşlar, bizim hedefimiz ülkemizde eşit vatandaşlık ilkesini hakim kılmaktır. Türkiye'nin kimsenin kimseye üstünlük taslamadığı bir ülke haline gelmesidir. Bizim hedefimiz herkesin kendi kimliğiyle olduğu gibi kabul edildiği bir Türkiye'yi inşa etmektir. Hayalimizdeki Türkiye hepimizin Türkiye'sidir. İşte bunun içindir ki biz etnik, dini, mezhebi ve kültürel tüm çeşitliliğimizi sahipleniyoruz. Çeşitliliği en önemli zenginliğimiz olarak kabul ediyoruz.
Emin olun, herkesin kendisini eşit ve onurlu vatandaş hissettiği Türkiye hedefimize hep beraber ulaşacağız. Değerli arkadaşlarım, hedefimiz Türkiye'yi hiç kimsenin dışlanmadığı, hiçbir fikrin ötelenmediği bir ülke yapmaktır. Ülkemizin güçlenmesinin parolası herkesin özgürce konuşabilmesidir. Fakat, fakat ne yazık ki bugün hak ve özgürlükler konusunda çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Bakın, eğer bir baro başkanı televizyondaki bir tartışma programında beğenin ya da beğenmeyin, fikirlerini ifade ettiği için gözaltına alınmış, hedef gösterilmiş ve bu onun canına mal olmuşsa o ülkede özgürlük sorunu vardır. Eğer tutuklanan bir siyasetçi hastalığının ilerlemesine rağmen hala cezaevinde tutuluyorsa o ülkede haksızlık vardır. Eğer şiddet içermeyen, yakın tehlike oluşturmayan fikirler terör örgütü propagandası gerekçesiyle ceza alıyorsa o ülkede hak, hukuk kalmamıştır. Tüm bunlar vicdanlarımızı yaralayan gelişmeler arkadaşlar. O nedenle biz önce özgürlük diyoruz. Bizim programımız çok açık. Birinci sayfa, birinci bölüm özgürlüklerle başlıyor. İfade özgürlüğü diyoruz. Örgütlenme özgürlüğü diyoruz. Protesto özgürlüğü diyoruz. Anayasanın gereği basın özgürlüğü diyoruz. İfade özgürlüğünün sınırları öyle ideolojik pozisyonlara göre genişletip daralamaz. Herkes keyfine göre bu sınırları belirleyemez. Anayasada açık yazılı. Bunlar kendi anayasamızda ve evrensel hukukta garanti altına alınan özgürlüklerdir. Biz hukukun dışına çıkan her türlü uygulamaya itiraz ediyoruz. Çünkü özgür ve zengin bir Türkiye'ye giden tek yol meşru demokratik siyasetten geçer. Meşru demokratik siyaset. Sorunları böyle çözeceğiz. Sorunlarımızı meşru yoldan, demokratik siyaset yolundan çözeceğiz. Meşru demokratik siyaset kanallarını tıkayan her uygulamanın da karşısına dimdik çıkacağız. Tam demokrasi yolunda durmadan canla başla çalıştık, çalışıyoruz. Kıymetli misafirler, biliyorsunuz bunlar uzun meseleler.
Şimdi iftardan önce gönül isterdi ki daha geniş, daha rahat konuşalım ama ezan vakti yaklaşıyor. İnşallah daha çok vaktimiz olacak. Daha çok geleceğiz kısmet olursa Diyarbakır'a. Dertleşeceğiz, konuşacağız. Sorunlarımızı konuşa konuşa çözeceğiz. Derdimizi söyleyeceğiz ki çözüm üretelim. Bugün sahura kadar inşallah Diyarbakır'dayız. Ben buradan Allah'tan tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etmesini diliyorum. Şimdiden hepimizin Ramazan bayramını kutluyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Afiyet olsun diyorum. Noşi canbe.
Kıymetli misafirlerimiz, Kur'an tilaveti için Molla Fahrettin Can hocamızı kürsüye davet ediyorum. İlginiz ve alakanız için her bir kez daha tüm misafirlerimize teşekkür ederiz.